Aramasın söyle kendisine.
Aramasın, söyle beni aramasın.
Hala arıyor beni Allah.
Söyle aramasın mı?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın.
Aramasın.
Kim bu Meryem?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın, söyle beni aramasın.
Hala arıyor beni Allah.
Söyle aramasın mı?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın.
Aramasın.
Kim bu Meryem?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın, söyle beni aramasın.
Hala arıyor beni Allah.
Söyle aramasın mı?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın.
Aramasın.
Kim bu Meryem?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın, söyle beni aramasın.
Hala arıyor beni Allah.
Söyle aramasın mı?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın.
Aramasın.
Kim bu Meryem?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın, söyle beni aramasın.
Hala arıyor beni Allah.
Söyle aramasın mı?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın.
Aramasın.
Kim bu Meryem?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın, söyle beni aramasın.
Hala arıyor beni Allah.
Söyle aramasın mı?
Aramasın söyle kendisine.
Aramasın.
Aramasın.
Kim bu Meryem?